Merhaba herkese, merhaba YouTube izleyicileri. Bugün sizinle ne demiştik? X-T30 hakkında konuşacağız. Daha önce kendisinin kutu açılışını yapmıştık. Uzun kullanımdan sonra da bu cihazla ilgili ilk kullanım yorumlarımı sizinle paylaşacağımı söylemiştim. Şimdi hemen vakit kaybetmeden X-T30'un artıları eksileri neymiş bunları değerlendirelim. Bana göre artıları fazla olduğu için önce artılarından bahsedeceğim. Daha sonra ise eksilerine de tabii ki geleceğiz. Şimdi arkadaşlar bir kere öncelikle bu çok kompakt ve küçük bir makine bir kere. Yani benim ellerim biraz belki uzunum, biraz büyük olabilir ama ona rağmen hani şu şekilde tutmak gerçekten rahat geliyor insana. Ve hani böyle tuttuğunuz zaman, şu orta parmağınızla tuttuğunuz zaman şurada deklanşör kısmı var. Basması da gayet rahat yani. Hani kimisi büyükten geçeceğim, sıkıntı yaşar mıyım diye düşünüyor ama ben yaşamadım. Tabii ki bu alışkanlıkla da alakalı olarak değişebilir. Şimdi ilk olarak tekerlekleri var. Şimdi bu tekerlekler kullanmak gerçekten makineye böyle hakim olduğunuzu hissettiriyor. Hani enstantane olsun, işte ISO olsun. Bunları hani hemen değiştirebiliyorsunuz, diyaframı değiştirebiliyorsunuz. Şimdi bu şekilde olduğu zaman böyle bir hakimiyet duygusu veriyor bana açıkçası. Ve daha böyle hani bir fotoğraf çektiğimi, daha bir iş yaptığımı gerçekten hissettirerek bana çektiriyor. Daha sonrasına bakarsak bunun ayar tuşları hem üstte var, hem de yanda tekerlekleri, yan yan demeyeyim de önde ve arkada da küçük tekerleri var. Hani böyle elinizle itmek için. Bunlar gayet de kullanışlı. Evet, bu arada o kadar artistik yaptım hani böyle yok şöyle iyi kullanılıyor, böyle iyi kullanılıyor tekerlekler diye ama bu tekerlekler arkadaşlar eğer ki hiç kullanmadıysanız makine ve yeni başlıyorsanız sizin için biraz zor olabilir açıkçası. O yüzden hani eğer ki yeni başlayacaksanız birazcık kafanızı karıştırabilir. O yüzden hani böyle yeni başlayacaklar için birazcık daha öğrenme seviyesinden sonra olabilecek diye düşünüyorum ben. Ha şimdi dersin ki ben öğrenemez miyim? Öğrenirsiniz aslında, çok kolay. Ama hani yeni başlayanlar için diğer kadranlar, hani program, enstantane ve diyafram önceklerin direkt olduğu kadranlar belki biraz daha kolay gelebilir. Birazcık hani onlar da piştikten sonra da bu tekerlek olayı sizin de hoşunuza gidecektir eminim ama. Arka kısmında çok fazla tuş falan yok. Bu bakımdan da aslında sizin kafanızı kurcalayacak bu kısımda çok bir şey yok. Bu netleme noktaları veya başka şeyler için kullandığınız bir joystick var. Bu joystick de gerçekten yine hani tam böyle elinizin altında hemen böyle kullanabileceğiniz şekilde sekme yapmıyor, sıkıntı yaratmıyor size. Gerçekten de işinizi kolaylaştıracak bir joystick. Bu zaten daha önce sadece bu makinede yok yani. Daha önce hani Canon'larda, Nikon'larda falan da var bu joystickler gerçekten ve bu hayat kurtarıcı bir özellik. Hani bir küçük makine belki bunda böyle bir özellik yoktur diye düşünenler olabilir ama bu da var gerçekten. Güzel bir özellik. Şimdi bunun dışında bir kere burada ham görüntü çektiğiniz zaman dinamik aralığı gerçekten iyi. RAW fotoğraflar çektiğiniz zaman gerçeğe daha yakın renkler, gerçeğe daha yakın bir şeyler yapmak istiyorsanız bu gerçekten sizde bir avantaj sağlıyor.
Buradaki dinamik aralıktan olduğunu düşünüyorum. Ben böyle hani direkt test etmedim ama farklı marka makinelerle çektiğim zaman RAW görüntü özelinde gerçekten bir farkın olduğunu görüyorum. Makinede fotoğraflarda hani kendiniz tabii ki hani bu keskinlikti, netlikti falan filan böyle ayarlarını yapabiliyorsunuz ama onun dışında da herkesin bahsettiği hani ayarlar var işte, daha canlı çekmek istiyorsanız işte klasik Chrome var, farklı farklı ayarları var. Bunlar da gerçekten hani birazcık böyle diğer makinelerde biraz daha boş konulur. Yani hani işte maksat işte hani bizim de var mı var densin diye. Ama burada öyle değil gerçekten. Bunlar işe yarıyor yani. Mesela böyle hani canlı bir çekim yapmak istediğiniz zaman hani canlı kısmında çok iyi çekimler gerekiyor. Daha sinematik böyle daha böyle karanlık bir hava, daha böyle tatlı bir hava vermek istediğiniz zaman mesela Chrome gerçekten işinize yarıyor. Onun dışında da daha önce Koray Birand'ın da söylemiş olduğu fujixweekly.com diye bir site var. Şimdi burada da aynı zamanda hani analog makine, işte gece görüşü için biraz daha farklı çekimler için çeşitli ayarlar var. Ve bu ayarlarla da oynadığınız zaman gerçekten çok şaşırtıcı sonuçlar elde ediyorsunuz. Hani böyle ben açıkçası böyle yaptığım zaman, ilk gördüğüm zaman falan denedim. Çok heyecanlandım gerçekten. Makinenin direkt o şekilde çekmesi beni çok çok heyecanlandırdı. Hani bunu tabii ki sonra Photoshop'ta, işte Lightroom'da, başka programlarda, işte Capture One'da falan hani uğraşıp oynayıp yapabilirsiniz ama yani onu direkt çekmesi gerçekten benim çok hoşuma gitti. Hani mesela bir gün analog günü yapıp mesela atıyorum ki analog makine ayarlarında dışarıda çıkıp böyle çekim yaparsanız hani o gün sanki böyle analog makine çekmişsiniz gibi bir hisse kapılabilirsiniz. Veya gece için böyle daha böyle mavimtırak tonların olan mesela bir mod vardı. Şimdi isimlerini hatırlamıyorum, siteden bakarsınız. Ama gerçekten çıkıp mesela akşam onu çektiğiniz zaman sürekli aynı tonda aynı şekilde şeyler çekip yakalıyorsunuz ve bu gerçekten inanılmaz bir haz veriyor. Bunun dışına gelirsek JPEG modunda da gayet iyi fotoğraflar çektiğini söyleyebilirim. Zaten artık hani yıl olmuş 2021. Bu civarlarda çıkan makineler, lensler falan zaten hani artık bu fotoğraf işini falan ben çok kotardığını düşünüyorum. Yani hani 3 aşağı 5 yukarı hepsinin iyi çektiğini düşünüyorum. Burada farklılık ne var? Mesela netlik kısmı var, yüz tanıma, göz tanıması var ve inanılmaz hızlı gerçekten. Harika bir şekilde çalışıyor. Yani televizyonda tuttuğunuz zaman televizyonda 3 kişi varsa o 3 kişinin de birden böyle yüzünü hemen tak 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 diye okumaya başlıyor mesela. Hani geçtim yani canlı kişileri. Televizyondan bile hemen takır takır böyle o yüzleri algılıyor. Mesela hani benim yüz şeklinde bir saksım var burada. Onu hemen algılıyor. Yani çok hızlı bir şekilde algılıyor ve hani fotoğraf çekerken de eğer ki hareketli bir kişinin fotoğrafını çekiyorsanız bu size gerçekten büyük bir avantaj sağlayabilir. Onun dışında makinenin alt kısmında bu AF noktalarıyla ilgili hani işte AFS, AFC şeklinde hani veya manuel şeklinde bunları da hemen çok kolay bir şekilde yine lensin sol alt tarafında görebiliyorsunuz ve bu da gerçekten çok büyük kolaylık sağlıyor. Hemen takır takır burada geçebiliyorsunuz. Yani hani Ele oturması, yani hani elde yapacağınız işlemler gerçekten iyi diye düşünüyorum. Yani fotoğraf konusunda yani çekebileceğiniz fotoğrafların hani böyle süper işte atıyorum çok özellikli bir şey çekmiyorsanız, böyle işte çok karanlıkta çekmek isterseniz, çok farklı bir şey çekmek istersiniz ama normal günlük fotoğrafta veya atıyorum ki günlük rutin fotoğrafçılıkta gerçekten fazlasıyla fazlasıyla işinize yarayacak bir makine olduğunu düşünüyorum ben. Bu arada tabii ki aynasız bir makine olduğu için netleme noktaları çok çok fazla DSLR makinelere göre. Elektronik vizöründeki görüntü mesela insanı rahatsız etmiyor. Bir de bu da bir avantaj aslında. Şimdi bunların hepsini söyledik. Bunun şimdi esas can alıcı noktası makine aslında uygun fiyatlı bir makine. Ve artı buna video özellikleri yoğun bir şekilde konulmuş ama bu video özellikleri bize ne avantaj sağlıyor ne dezavantaj sağlıyor, bunlara bakalım şimdi. Şimdi bir kere öncelikle makine küçük olmasına rağmen, uygun fiyatlı olmasına rağmen 4K video çekiyor. Şimdi 4K video çekiyor, cropsuz çekiyor. Gayet iyi. Artı bunun yanında bu videoları çekerken F-Log kayıt alıyor. Yani nedir? Ham kayıt alıyor. Yani aynı fotoğraftaki RAW gibi bir kayıt alıyor. Şimdi burada da bunun avantajı nedir? Siz çektiniz diyelim ki direkt böyle renkli bir şey. Ondan sonra bunun rengiyle oynamakta biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama ham görüntü çektiğiniz zaman rengi hani bulutlar atarak falan böyle tak diye koyabiliyorsunuz ve hani çok farklı tatlar verebiliyorsunuz. Rengi bozmadan, hani oradaki o grenlenmeden veya atıyorum ki renk dengesini bozmadan çok güzel bir şekilde renkte verebiliyorsunuz. Bence bu da bu fiyatta ve bu küçüklükte bir makine için gayet iyi bir özellik diye düşünüyorum. Bunun dışında slow motion çekimi yapıyor. 120 kareye kadar yapıyor. Artı bu FPS konusunda hani sizi böyle 25, 50, 75 veya atıyorum ki işte 30, 60, 120 diye böyle kısıtlamıyor. Yani bu FPS seçenekleri de baya baya var ve bunların hepsinde de dinamik aralığı da siz kendiniz seçebiliyorsunuz. Yani size aslında ne çekeceğinizi, ne ölçüde düzenleme yapmanız için size avantaj sağlaması gerektiğini önce size soruyor ve daha sonra sizin bu videoyu bu şekilde kullanmanızı hazır hale getiriyor diyelim. Artık bilemedim, şimdi TRT cümlesi kurdum burada ama. Şimdi bir de bunun artı bir özelliği 24 kare çekiyor. Yani hani çok mu önemli? Değil ama hani sinematik görüntü için hani diyorlar ya bunun optimumu 24'tür diye, 25 yerine 24 kare yapma şansınız var. İşte dediğim gibi araları da var yani işte 23-98 kare falan gibi. Hani bazı düzenleme araçlarında falan da görürsünüz. Bunları da çekiyor yani detaylı incelersiniz zaten siz de. Daha sonra başka şeye baktığımız zaman evet yine videoda da göz takip olayı, bu yüz takip olayı çok iyi çalışıyor. Yalnız güneş gözlüğü takarsanız veya atıyorum ki saçlarınız böyle hani veya şapkanız önünüze doğru gelirse o zaman tabii ki bir aptallaşıyor makine. Eğer ki böyle gözün çok net olmadığı, yani gözlük olan falan varsa sadece yüz takip kısmını açıp göz takip kısmını kapatabilirsiniz. Bu şekilde sadece yüz takibiyle de makine çalışıyor yani. Hani onda da çalışmıyor diye bir şey yok. Göz yok işte ben artık odaklayamıyorum, takip edemiyorum bir durumu yok. Göz takibi kapatıyorsunuz. Yüz odaklamayı açıyorsunuz. Sadece yüz odaklama açık kalıyor daha doğrusu. Ve ondan sonra da bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Yine fiziksel daha bir kullanım şekline gelirsek. Şimdi bu makine Nasıl açılıyor? Tam ekranı dönmüyor size doğru. Aşağıya ve yukarıya doğru dönüyor. Bu fotoğraf çekmek için veya makinenin arkasında kaldığınız video çekimleri için gayet yeterli. Ama ben vlog çekeceğim diyorsanız, kendimi çekmek istiyorum veya kendi fotoğraflarımı çekmek istiyorum. Makine küçük, hani şöyle tutayım ben böyle şuradan şak şak diye böyle hani fotoğrafımı çekeyim falan diyorsanız birazcık o konularda sorun yaşarsınız. Yani hani birazcık demeyeyim, evet, yani kendinizi görmeden çekmek zorunda kalırsınız. O bakımdan çok makul bir kendinizle ilgili video ve fotoğraf işi yapıyorsanız veya sürekli kameranın önünde olmanız gerekiyor ve kullanmanız gerekiyorsa bu sizin için çok çok uygun bir tercih olmayabilir, bunu söyleyebilirim. Şimdi pil olarak bir de şey var. Tabii ki aynasız makineler hem elektronik vizör kullandığı için hem de gövdeleri daha küçük olduğu için hem de farklı parça yine böyle elektronik falan çok fazla işlem olduğu için birazcık daha pil ömürleri kısa oluyor. Birazcık değil, bayağı kısa oluyor. Herhangi bir DSLR makinede baktığınız zaman hani bir gününüzü çok rahat çıkartır, video çekersiniz, fotoğraf çekersiniz, bir gününüz çok rahat çıkarken bunda öyle bir durum olmuyor. Mutlaka yedek bir pil bence almanız gerekiyor. Fotoğraf konusunda yine o kadar sıkıntı olmuyor ama videoya geçtiğiniz anda videoda gerçekten pil ömrü baya baya azalmaya başlıyor. Yani bir 30-40 dakika çektikten sonra pilinizin azaldığını, bittiğini görebilirsiniz. Mutlaka yedek pille çalışmanız gerekiyor. Ama buradaki tek avantaj ne? Neydi bunların adı ya? Unuttum vallahi. Powerbank. Powerbank'lerle bir harici şarj cihazıyla bağlayarak şarj etmeye devam edebiliyorsunuz. Şu anda da mesela ben bu kaydı XT200'de alıyorum. XT200'ün de şarjı biraz azdı. Powerbank'i taktım ve şu anda Powerbank ile birlikte çekimimi yapıyorum. Aynısı x-t30 için de geçerli. Onun dışında flash kendisinin dahili bir flaşı var. Bu dahili flaşı çok da şık bir şekilde açılıyor. Onu da hemen gösterelim isterseniz. Şöyle şuradan bir bastığınız zaman çak diye açılıyor böyle. Sonra kendinizin kapatması gerekiyor. Çok bir işe yarıyor mu bu flashlar? Yani böyle profesyonel olarak çok bir işe yaramıyor ama atıyorum ki akşam bir şey çekeceksiniz falan filan. Tabii ki yarar yani, hani olsun, ne zararı var? Sıkıntı yok bence bana göre. Ama böyle buna güvenerek atıyorum iş çekeyim, şöyle mükemmel bir şey çıkartayım falan diyemezsiniz. Ama hem görüntü olarak hem de işte acil durumlar için faydalı bir şey olduğunu düşünüyorum. Makinenin mikrofon girişi var ama 2,5 mm olarak bir girişi var. Onun dışında HDMI girişi işte falan filan, işte girişleri, mirişleri, ıvırları zıvırları var. Şimdilik bu kadar galiba. Olumlu özelliklerini söylediğimi düşünüyorum. Yani kullanırken bu hani hepsini söylememiş olabilirim ama ben kullanırken kendimce olumlu gördüğüm veya olumsuz gördüğüm şeyleri bahsedecektim. Şimdi olumlu kısımlar bence şu an için bu kadar yeter. Son olarak da şuna değinmek gerekiyor tabii ki, çok oldukça da bana göre şık bir tasarımı var.
Ve evet, şimdi eksi kısımlarına geçersek, şimdi eksi kısımları aslında fotoğrafla ilgili çok fazla böyle hani günlük hayatta veya normal çekimlerinizde sizi çok fazla etkileyecek bir eksisi yok aslında. Onunla ilgili çok fazla bir şey söyleyemeyebilirim. Bazı fiziksel sıkıntıları var. Ve video kısmında da sıkıntıları var. Onlardan birazcık bahsetmek istiyorum. Şimdi video kısmına evet 4K koymuşlar. Güzel çekiyor, işte slow motion'u var. Orada da F-Log, hani ham kayıt alabiliyoruz. Bunların hepsi çok güzel ama bu videonun içinde bir stabilizasyon sistemi yok. Bu videonun içinde diyorum. Bu kameranın içinde bir stabilizasyon sistemi yok yani. O yüzden de tabii çektiğiniz görüntüleri mutlaka hani bir el tripodu veya normal tripodla çekerseniz daha iyi bir görüntü alabilirsiniz. Çünkü normalde hani hafif de bir makine olduğu için titrediği zaman o titreşimleri hissediyorsunuz. Post prodüksiyon kısmında da bir yere kadar zaten bunlar halloluyor. Keşke hani atıyorum ki öyle bir şey olsaydı daha güzel olurdu. Ha şimdi sen diyeceksin ki ya hem bu kadar fiyatı alıyorsun hem de bunlar da olsaydı diyorsun. Evet, haklısınız, kesinlikle haklısınız. Şimdi fiyat performansa göre bakıyoruz ama hani bunu alırken de neyin ne olduğunu da birazcık bilmek lazım diye düşünüyorum. O yüzden bunları da belirtelim. Şimdi bunun kesinlikle ve kesinlikle bir sabitleyici stabilizasyonu yok. Lenslerin üstünde var ama o da tabii ki bir yere kadar yapıyor. Fotoğraf çekerken çok büyük sıkıntı değil ama video çekerken o yani sıkıntıyı yaşıyorsunuz açıkçası. Ona dikkat etmek gerekiyor. Daha sonra bunu evet koymuşlar dediğimiz gibi video özelliklerini ama 4K'yı 10 dakika, Full HD'yi 15 dakika çekebiliyor. Ondan sonra kapatıp açmanız gerekiyor. Şimdi bu yani kapatıp açıp tekrar devam edebiliyorsunuz. Evet, bunda bir sıkıntı yok ama 10 ile 15 dakika, hani 4K'da hadi 10 dakika ama yani Full HD'de 15 dakika olması açıkçası bence biraz sıkıntılı. Ha, bunun nedenine gelecek olursak makine çekemiyor mu? Çeker bence ama arkadaşlar bu makine ısınıyor. Bir problemi de bu. Video çekerken veya atıyorum ki uzun süre ayar yaptınız, oynadınız mesela. Ben ilk aldığımda hani çok oynadım tabii ki ayarlarını falan hani düzeltmek için, yapmak için hani sıfırdan. Şimdi öyle olduğu zaman çok uzun süreler açık kaldığı zaman yani video çekerseniz özellikle bu makine ısınıyor. Yani ekranın sıcaklığını falan hissediyorsunuz bayağı. Orada da hani küçük bir yöntem olarak size söyleyeyim. Yani burada da hani tabii ki çare değil, bu makine ısınıyor ama eğer çok ısınırsa şu ekranını şöyle arkadan açın. Şöyle göstereyim. Şöyle açın, birazcık en azından şuradan bir hava sirkülasyonu falan bir şey oluyor. Bir tık daha rahatlıyor. Ama bu makine arkadaşlar 4K video çekerken veya Full HD çekerken gerçekten ısınıyor ve işte süreleri de 10 dakikaya 15 dakika. Bu da bence makinenin bir handikapı olarak düşünüyorum. Yine video ile alakalı konuşacak olursak bu video çekerken kendinizi göremiyorsunuz. Yani vlog falan çekecekseniz, bunu gerçi artı kısımlarda da söylemiştim ama vlog falan çekecekseniz kesinlikle hani böyle kendinizi göremezsiniz. Hani bazısı yukarı doğru açılır makinelerin, bazısı yana doğru açılır ama bu sadece aşağı ve yukarı olarak açıldığı için sizin kendinizi görme şansınız bunda maalesef ki yok. Hani olabilirdi de ama fotoğraf için de bu özelliği gayet yeterli diye düşünüyorum ben.
Ondan sonra başka fiziksel sıkıntılarına gelecek olursak ekranı bir de artı full dokunmatik değil yani. Bazen dokunmatik kullanabiliyorsunuz, bazı yerlerde kullanamıyorsunuz. Zamanla alışıyorsunuz ama hani dokunmatik yapalım demişler ama hepsini tam yapmamışlar. Biraz arada kalmış bir şey açıkçası. Hani hiç dokunmatik olmasa ya hiç dokunmatik değil derdiniz ama şimdi bir dokunabiliyorsunuz, alışıyorsunuz, sonra öbürüne geçiyorsunuz. O da gerçekten garip olmuş bence. Neden böyle bir şey olmuş? Hani bir güncellemeyle falan değişir mi değişmez mi bilmiyorum. Bir de şöyle bir sıkıntısı var. Şimdi mikrofon girişi var 2,5 milimetre. Kulaklık girişi yok. Kulaklık girişi için bu Type-C girişinin çeviricileri var. Ondan da kullanabilirsiniz. Ya da işte mikrofon çoklayıcı, hani işte mikrofon ve kulaklık olarak ayıran şeylerden de kullanabilirsiniz. Şimdi ben öyle yaptım, öyle kullanıyorum. Kullanılıyor mu? Kullanılıyor ama yani orada bir iki tane parça takıyorsunuz, bir çıkıntı oluyor falan. Yani 2,5 milimetre yapıp kulaklık da koymuyorsanız, yani en azından 3,5 milimetre yapıp da hani kulaklık yeri koymasaydınız da bari tek çeviriciyle hani kullanılsaydı bunlar. O bakımdan bence sıkıntılı. Yani iki tane aparat kullanıyorsunuz hem kulaklık hem mikrofon takabilmek için. Sadece mikrofon için yine bir aparata mutlaka gerekiyor. Hani çok pahalı değil falan, okey, hani 15-20 lira, hani aldım bu kadar para verdim, binlerce lira verdin. Onu da al diyorsun ama ya kullanış şekli de hani bunlar da önemli bence. Keşke hani 3,5 milimetre olsaydı o girişi daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Şimdi bazı arkadaşlar da söylemişti, tripod varken veya tüm işte monopod varken, yani bir şey taktığınız zaman işte pil çıkartamıyorsunuz, kartı çıkartamıyorsunuz falan filan. Yani hani ne çekiyorsun ki tripodun üzerindeyken kartı çıkartacaksın? Yani birazcık aç tamam ya, hani o kadar da bence önemli bir şey değil. Herkes söylüyor da bunu yani. Zaten pil ömrü belli, şeyi belli. Yani bunların hepsini buna göre hazırlıklı olmak lazım. Yani alırken de birazcık işte ya ben aldım işte hepsi olsun da diyemezsiniz. Sonuçta bunun fiyatı belli, kalibrasyonu belli. Buna göre de bir iş akışı kurmak lazım. Şimdi ben bu makineyi aldınız. Yani X-T4'ün ben galiba yanılmıyorsam 3'te 1 fiyatını aldım şimdi gövdesini. Yani şimdi gerçekten 3'te 1 fiyatını alıp da X-T4'ün özellikleri olsun istiyorsanız şimdi öyle bir şey de yok yani. Öyle bir şey de yok ama ne olur bu fiyatı alabileceğiniz en iyi makinedir bence. Ama şöyle bir şey de var tabii ki. Hani ağırlıklı olarak video ile uğraşıyorsanız, ağırlıklı olarak videoya geçmek istiyorsanız, videoya çalışıyorsanız bence hani bu makine çok çok sizin için önerebileceğim makine değil. Ama sokak fotoğrafçısıysanız, stüdyo fotoğrafçısıysanız veya atıyorum ki anlık böyle hızlı çekimler yapıyorsanız, ya bunların hepsi için çok çok uygun diye düşünüyorum ben. Ya fotoğraf kısmını ben aşırı beğendim. Yani inanılmaz iyi. Ama video kısmında evet özellikleri koymuşlar ama bunları bir yere kadar getirmişler. O yüzden bu video özelliklerini Dediğim gibi hani daha video çekecek bir makine almanızı tavsiye ederim. Ama şöyle bir şey var tabii ki yine de. Siz video çekerken de ne olacak yani bu hiç çekmiyor değil, 4K'ya kadar video çekiyor. Biraz post prodüksiyonda uğraştırır. Birazcık hani atıyorum ki işin ameleliği var. Fiziksel olarak da veya atıyorum ki post prodüksiyon olarak da bunu yaparsanız sonuçta bu makinede işinizi görür. Ama daha rahat etmek istiyorsanız hani direkt tak çalıştır istiyorsanız bu tam öyle bir makine değil, onu da söylemiş olalım. Evet arkadaşlar, benim unuttuğum, belki de yanlış söylediğim, belki de hani atıyorum ki şununla ilgili bir deneyiminiz oldu dediğiniz şeyler varsa aşağıya açıklamalar kısmında sorabilirsiniz. Önceki videolardan da bakabilirsiniz. Genellikle zaten cevap veriyorum. Bir soruysa, değilse de zaten yine de okuduğumu belli etmek için bir kalp böyle basıyorum ve o kalbi de size gönderiyorum diyelim. Bugünlük şimdilik bu kadar. Bu sıralarda birazcık teknoloji yatırımı yaptık aynı zamanda. Teknolojiyle ilgili videolarımız da gelmeye devam edecek. Ekipmanlarla ilgili. Şu anda mesela XT200 ile çektiğimi söylemiştim. XT200'ün de bir inceleme videosu gelecek. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yoruldum, susadım. Bir su içeyim, bir kendime geleyim. Daha sonra da sizin için bu videoyu editleyip YouTube'a koyacağım tabii ki. Fotoğrafla kalın.